Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte Jetson Nano, Nvidia'nın Jetson Nano kartını inceleyeceğiz. Bu videoda genel olarak kartın donanımsal özelliklerine şöyle bir göz atıp daha sonra da bu karta bir işletim sisteminin nasıl kurulacağını göreceğiz. Tabii ilerleyen videolarda bu kart üzerinde yapay zeka algoritmaların veya görüntü işleme algoritmalarının nasıl çalıştırıldığına dair çalışmalarımız da olacak. Bunları her zamanki gibi hem YouTube kanalımızdan hem de web sitemiz üzerinden makale şeklinde yayınlıyoruz ki sizler için de yazılı bir doküman bulunsun. Şimdi Jetson Nano kartı aslında piyasada şu an hali hazırda 2024 yılı itibariyle çokça bulunan bir kart. Fakat son günlerde çıkan bir haberle Jetson Nano'nun artık üretilmeyeceğini öğreniyoruz. Türkiye resmi distribütörleri de bu yönde bir açıklama yapıyor. Yani Jetson Nano kartı artık end of life oldu. Yani yaşam ömrünü tamamladı ve artık üretimi olmayacak. Bunun yerine Jetson Nano yerine farklı kartlara bizi yönlendiriyorlar. Örneğin Jetson Orin gibi kartlara. Fakat bu şekilde bir durum olmasına rağmen henüz bu karar yeni alındığı için, yani üretilmeyeceğine dair karar yeni yayınlandığı için hala piyasada çokça Jetson Nano kullanıcısı bulunuyor. Hem fiyat açısından oldukça düşük olması hem de iyi performansları alabilmemiz nedeniyle dediğim gibi piyasada yaygın bir kart. Eğer sizler de elinizde bir Jetson Nano Developer Kit diye tabir edilen ve piyasada satılan bu kartlardan birine sahipseniz bu videoyu takip ederek Jetson Nano kartınıza bir işletim sisteminin kurulumunu hızlı bir şekilde gerçekleştirebileceksiniz. O halde haydi videoya geçelim. Evet, burada dışarısında plexiglass bir kasa bulunan, yani bir kutu bulunan bir Jetson Nano görüyorsunuz. Şöyle birazcık çevirmek istiyorum. Bakın böyle şeffaf bir kasa bulunuyor. Dışındaki bu kasa plexiglass veya akrilik diye piyasada aslında satılan bir ürün. Edindiğimiz Jetson Nano'nun etrafını bu şekilde bir kasa ile kapatmak oldukça mantıklı. Çünkü elektrostatik nedenlerden dolayı aslında bu kart kısa devre olabilir. Dolayısıyla çıplak elle kesinlikle bu karta dokunmamaya özen gösterelim. Dışarısına kesinlikle bir kasa ayarlamaya çalışalım. Tabi burada gördüğünüz bir anten bulunuyor. Bu ek bir ürün. İstediğiniz takdirde temin edebilirsiniz. Wi-Fi bağlantısının daha sağlıklı olması açısından temin edebileceğiniz bir ürün. Belki de bu ürüne sahip değilsiniz ama önemli değil. Yine de Wi-Fi bağlantınızı yapabilirsiniz. Tabi bu anten sayesinde daha sağlıklı bir Wi-Fi bağlantısı sağlanabiliyor. Şimdi şöyle bakın, burada bir aslında CUDA çekirdeklerinin bulunduğu bölüm var. Hemen üzerinde bir soğutucu blok, alüminyum bir blok var ve o blokta bir fan vasıtasıyla ne yapılıyor? Soğutuluyor. Şimdi dışındaki bu kasayı sökerek aslında Jetson Nano kartımızı daha iyi inceleyebiliriz. Ben özellikle bunu da sizlere göstermek istedim. Çünkü Dediğim gibi bu kartlara çıplak elle kesinlikle dokunmamalıyız. Ya elimizde bir elektrik, elektrostatik veya elektronik eldiveni diyebileceğimiz eldivenler olmalı ya da dışında böyle bir kasa olmalı ki biz buna çıplak elle dokunmayalım diye. Şimdi dışındaki bu kasayı hızlı bir şekilde söküyorum arkadaşlar bir tornavida vasıtasıyla. Tabii illa bu şekilde internetten akrilik ürünler temin etmeniz gerekmiyor. İsterseniz 3 boyutlu yazıcı üzerinden de farklı kasa tasarımları mevcut. Bunları basabilirsiniz. İnternette 3D Printed Jetson Nano Case şeklinde aratırsanız bu tasarımlara ulaşabilirsiniz. Şöyle hızlı bir şekilde sökeceğim. Peki şöyle üstünü kaldırıyorum. Güzel. Şimdi bu ürünü temin ettiğinizde aslında size bu şekilde bir kart gelmeli. Muhtemelen bu kartta üzerindeki fan takılı olmayacak. Yani bu ayrı bir şekilde gelecek. Sizin bu fanı bu alüminyum blok üzerine monte etmeniz gerekecek. Şöyle çıkartıp gösterelim. Evet, bakın. Buradaki soğutucu blok üzerinde vida girişleri var. Bu vida girişlerine aldığınız fanı takabilirsiniz ve kesinlikle buraya bu fanı takmamız gerekiyor. Çünkü bu alttaki CUDA çekirdeklerini soğutmak oldukça önemli. Kartımızın ısınması bizim hiçbir zaman istemeyeceğimiz bir durum. Burası da biraz tozlanmış gördüğünüz gibi. Şimdi devam ediyorum. Fanımın girişlerini bakın buraya takabilirim. Burada farklı girişler bulunuyor. Bakın bu kısımda HDMI girişi, USB girişleri ve Ethernet girişi gibi farklı girişler var. Ben Jetson Nano kartıma bakın buradaki jack girişi üzerinden güç veriyorum. Jetson Nano'yu aldığınızda yine aldığınız yerden bunun adaptörünü de temin edebilirsiniz. Şöyle gösterelim. Bakın şu şekilde bir adaptör de size muhtemelen gönderilecek ve bu adaptörü kullanarak jack girişi üzerinden bakın şöyle bir giriş var. Buraya takarak Jetson Nano kartınıza güç verebileceksiniz. Tabi genel işletim sistemi kurulumlarını yapmadan herhangi bir şekilde güç vermeyin. Buna gerek yok. İşletim sistemini kurduktan sonra hafıza kartımızı bakın şuraya takıyoruz. Şunları da hadi sökelim.
Evet, bakın. Buradaki soğutucu bloğun hemen altında bir hafıza kartı girişi var. Bizler hafıza kartımıza işletim sistemini yazdıktan sonra buraya yerleştiriyoruz ve Jetson Nano'ya güç verdiğimiz anda ne oluyor? Jetson Nano kurulum işlemlerine başlıyor. Aslında yapılacak şey bu kadar kolay arkadaşlar. Donanımsal olarak çok büyük bir karmaşa yok. Burada USB girişlerimiz var. Dediğim gibi hafıza kartı girişimiz arka tarafta. Bunu kendi kartınız üzerinden inceleyebilirsiniz. Burada bir güç girişi var. Burada da yine farklı bir güç girişi mevcut. Burada dikkat edilmesi gereken nokta, bakın size gönderilen jumper'ı veya şöntü şuraya yerleştirmelisiniz. Şöyle yakından göstereyim. Bakın şuraya. Buraya yerleştirmelisiniz. Bu Nvidia'nın dokümanlarında da yazan bir şey. Yine oradaki tutorial'ı veya kılavuzu takip ettiğinizde de bu şekilde bir yönlendirmeyle karşılaşacaksınız. Kesinlikle bunu takmadan herhangi bir şekilde güç vermemeliyiz. Zaten adım adım işlemlerimizi yaparken bunu da göreceğiz. Peki şimdi ben bunları tekrardan takıyorum. Genel olarak donanımsal özellikleri, donanımı anladık. Birazcık aşina olduk diye düşünüyorum. Şöyle çok da sıkmamıza gerek olmadan aslında fanı sıkı bir şekilde tutuyor. Tamam. Peki şimdi bu parçaladığım kasayı ben birleştireceğim ve Jetson Nano'nun aslında bir hafıza kartına Jetson Nano'nun işletim sisteminin nasıl yazıldığını göreceğiz. Jetson Nano kurulumu için gerekli malzemeleri öğrenelim arkadaşlar. Bunun için blog yazımıza göz atacağız. Jetson Nano kurulum First Boot makalesini açıyorum. Burada bakın kurulum için gerekli olan malzemeler yazıyor. Bir güç adaptörü, Jetson Nano'muza dair bir güç adaptörüne ihtiyacımız var. Bunu zaten Jetson Nano'yu aldığımız yerden temin edebiliriz. Bunun dışında micro SD karta ihtiyacımız var. Micro SD kart dediğimiz şey biliyoruz zaten ne olduğunu. Bakın bu. 64 GB'lık bir micro SD karta sahip olursak iyi olur. Ne kadar fazla hafıza o kadar iyi. Bunun dışında micro SD kart için bir USB adaptörüne de ihtiyacımız var. O ne için? Şimdi biz bu SD karta bir şey yazmak için bilgisayara bağlamamız gerekiyor. Şuraya USB adaptör diyelim. Evet, bakın bu ve buna benzer ürünler aslında işinizi görecektir. Eğer şu şekilde bir SD kart adaptörünün bilgisayarınıza giriş yeri varsa bunu da kullanabilirsiniz. Veya şu tarz bir ürünü temin edip onu da kullanabilirsiniz. Bunun dışında zaten fare, tuş takımı, Bunlara sahibiz diye düşünüyorum. Bunun dışında Jetson Nano'yu bir monitöre bağlamamız gerekiyor. Dolayısıyla bir HDMI kabloya da ihtiyacımız olacak. Peki tüm bunları temin ettik ve hazırladık. Şimdi ne yapacağız? Yapacağımız şey aslında SD kartımızı çalışmalara hazır hale getirmek. Bunun için SD Card Formatter isimli bir programı indiriyoruz ve SD kartımızı ne yapıyoruz? Formatlıyoruz arkadaşlar. Şimdi gelin sırasıyla bu işlemleri gerçekleştirelim. Yapmanızı istediğim şey öncelikle bir SD Card Formatter isimli programı indirmek. Bakın burada verdiğim link üzerinden bunu indirebilirsiniz. Burada download seçeneği nerede bakalım şöyle. Evet, en altta accept diyoruz. Kabul ediyoruz ve indirme işlemi yapılıyor. Tabii ki ben bunu indirdim. Şöyle açalım. SD Card Formatter. Evet diyorum. Evet, geldi. Şimdi hafıza kartımı bir USB adaptörü vasıtasıyla bilgisayarıma takacağım. Evet. SD kartı taktığımızda arkadaşlar tabii ki içerisinde bazı dosyalar bulunabilir. Bizlerin bu dosyaların tamamını temizlememiz gerekiyor. Şimdi burada eğer önemli bir dosyaya sahipsek onu tabii ki yedeklemeliyiz. Fakat tamamen gereksiz dosyalar varsa bunu çalıştırabilirsiniz. Burada yapılan temel işlem hafıza kartının içerisindeki her şeyi silmek olacak. Hafıza kartını formatlıyor, yani tüm dosyalarınız gidiyor. Dolayısıyla önemli bir dosyanız olmadığından emin olmalısınız. Evet dedim. Tamam. Formatlama işlemini bu şekilde hızlı bir şekilde tamamladık. Şöyle bakın içine gidiyoruz. İçi bomboş. Güzel. Şimdi hafıza kartını formatladık. Tamamen boşaldı içi. Benim işletim sistemimi kurmam gerekiyor. Bunun için burada Balena Etcher denen programı indireceğiz. Download Etcher dediğinizde indirme işlemi başlayacaktır. Geliyoruz, burada bilgisayarımıza uygun olan seçeneği seçiyoruz. Windows kullanıcıları bunu seçebilir. Ve program iniyor. Program indikten sonra basit bir şekilde next, next, next şeklinde kuruluma başlayabilirsiniz. Peki kurulum işleminin tamamlandığını varsayalım ve bu programı ne yapacağız? Programı başlatacağız ve aslında burada karta yazacağımız işletim sistemi dosyasını seçmemiz gerekiyor. Kart burada zaten otomatik olarak çıktı bakın. Diyorum ki burada seçtiğim dosyayı al, karta yaz. Peki benim şimdi bir dosyaya ihtiyacım var. Yani bir işletim sistemine ihtiyacım var arkadaşlar.
İşletim sistemini indirmek için bakın buraya tıklayabiliriz. Tıkladığımız anda Jetson Nano'nun imaj dosyası iniyor arkadaşlar. Bu dosya Jetson Nano'ya dair işletim sistemi dosyalarını barındırıyor. Ben daha önceden bunu indirmiştim. Burada flash from file diyeceğim. Siz de bu dosya indikten sonra ne yapacaksınız? Doğrudan zipli olan dosyayı seçerek buradan işlemlerinizi yapacaksınız. Bakın Jetson Nano 2 GB SD kart imaj denen dosyayı seçiyoruz, zip dosyasını. Otomatik olarak imaj dosyasına ulaşıyor. Burada zaten SD kartımız seçili. Flash dediğimizde karta yazma işlemlerini ne yapıyor? Başlatıyor. Burada evet diyorum. 13 GB'lık imaj dosyamızı karta yazıyor. Peki karta yazma işlemi tamamlandığını varsayalım. Bu işlem tabi bir miktar sürecek. Dolayısıyla isterseniz bir kahve alabilirsiniz. Bu işlem tamamlandıktan sonra bizler Jetson Nano kartımıza SD kartı ne yapacağız? Yerleştireceğiz ve Jetson Nano'ya güç vereceğiz. Bu işlemi yaptıktan sonra işletim sistemi kartımıza kurulmaya başlanacak ve bize bazı sorular soracak. Örneğin bilgisayarınızın adı ne olsun? Şifre koymak ister misiniz? Eğer evetse şifre ne olsun? Klavye ayarları vesaire, Türkçe klavye mi kullanmak istiyoruz, İngilizce mi gibi gibi ayarların yapıldığı bölüm geliyor. Yani Jetson Nano'ya aslında bir işletim sistemini kurmak bu kadar kolay arkadaşlar. Yaptığımız bir şey yok. Şöyle genel olarak üstünden geçiyorum. Önce SD kart formatter programını indiriyoruz. Buraya tıklayarak SD kartımıza format atıyoruz. Sıfırlıyoruz o SD kartı. Daha sonra balenaEtcher programını indiriyoruz ve kuruyoruz. Bunu kurduktan sonra da imaj dosyamızı buradan indiriyoruz. Yani 3 aşamalı bir şey var. Önce SD kartımızı formatladık. Sonra balenaEtcher programını indirip burada bağlantısı verilen, indirme bağlantısı verilen dosyayı ne yapıyoruz? Kartımıza yazıyoruz. Yazdıktan sonra videonun başında gösterdiğim SD kart yuvasına ne yapacağız? SD kart yuvasına SD kartımızı yerleştireceğiz ve ardından jack girişi üzerinden kartımıza güç vererek kurulum işlemini yapmış olacağız. Tabii bu kurulum işlemi tamamlandıktan sonra bakın şöyle bir ekran gelecek. Şöyle açalım ekranı. Bu şekilde bir ekran gelecek. Yani aslında bizim Jetson Nano'muz ne olacak? Başlatılmış olacak arkadaşlar. Jetson Nano başlatıldıktan sonra da artık istediğiniz ayarları kendiniz yapabilirsiniz. İstediğiniz kurulumları da terminal üzerinden gerçekleştirebilirsiniz. Jetson Nano'da tabii bir Ubuntu benzeri bir ortam olduğundan dolayı Ubuntu ortamına aşinalık da bu noktada oldukça önemli. Kurulumu tamamladıktan sonra artık projelerinizi yapmaya başlayabilirsiniz. Örneğin görüntü işleme veya bilgisayarlı görü ile ilgili projeleriniz varsa yine web sitemiz üzerindeki makaleleri de inceleyebilirsiniz. Örneğin Jetson Nano ile nesne tanıma makalemize göz atabilirsiniz. Bu makalede YOLO V8'i Jetson Nano'ya nasıl kuracağınızı ve nasıl kullanacağınızı gösteriyoruz. Bu ve bunun gibi farklı makaleler ve videolar kanalımızda olacak.
Hem görüntü işleme hem bilgisayarlı görü, zaman zaman da ROS kurulumları ile ilgili ROS kullanımları, bu tarz Jetson Nano ve Jetson Orin gibi kartlarla ROS kullanımları nasıl yapıldığı ile ilgili de makale ve videolar yayınlayacağız peyderpey. Peki, umarım bu video faydalı olmuştur. Bu flash işlemi, yani SD karta yazma işlemi tamamlanınca SD kart yuvasına kartımızı yerleştirip Jetson Nano'ya güç verip projelerimizi yapmaya başlayabiliriz. Ben şimdi bunu burada durduruyorum. Bu arada şunu da söylemeyi unutmayayım. Bu işlem tamamlandıktan sonra pek çok pencere ardı ardına açılabilir. Bu bir hata değil. Korkmanızı gerektirecek bir durum yok. Pencereleri tek tek kapatın ve ardından ne yapın? Dediğim gibi SD kartı Jetson'a takarak Jetson'a güç verin. Bu aşamada takılacağınız herhangi bir noktada ne yapabilirsiniz? Gelip burada bakın, buradaki yorum kısmına sorularınızı yazarsanız bu makalenin bu yanıt ve yorum kısmı üzerinden sizlere geri dönüş sağlayacağım.